Evet arkadaşlar, Goalkeeper Store olarak herkese hayırlı günler. Bugün serimizde İspanyol markası olan Hosoccer var. Hosoccer bildiğiniz üzere gerçekten yıllardır her sene bizi heyecanlandıran modellerle karşımıza çıkıyor. Bu geçen seneki modelleri bu arada inanılmaz güzel bir albenisi olan ürünler çıkartıyor. Ben 9 numara, 9,5 numara görüyorum. Bu elimdeki 9,5 numara ele çok güzel oturuyor. Ben daha çok kalın eldivenler tercih ediyorum. Bu anlamda da Hosoccer'ı tercih eder miyim? Maç eldiveni için tercih ederim. Dayanıklılığı hakkında şu an kesin bir bilgim yok. Ama ürünü bizden alan arkadaşlar oldu. Bir şikayet olarak geri bir şey almadık zaten. Bu anlamda da Hosoccer'ı tavsiye ederim. Siz de incelememi istediğiniz eldivenler varsa onları bana altta yorumlarda belirtin. Ben de ona göre yardımcı olayım. Eldivenleri size tanıtayım. Ve bütün kalecilere tecrübelerimizi aktaralım. Eldiven satın almadan önce eldivenleri daha önce deneyimleyen kalecilerin yorum yapması çok değerli, çok kıymetli. Bu anlamda da size şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin.